Evet arkadaşlar, L C Waikiki'den ve Bildirici kanalından size kucak dolusu sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Yine L C Waikiki'deyiz. Yine indirimli günlerdeyiz. Evet arkadaşlar, karşımızda güzel bir elbise. Evet, mankenin üzerinde gördüğümüz elbisenin arka profili ve şöyle bir görüntüsünü verelim. Bu elbisemiz şu an için taksitli fiyatı üç yüz on bir on, peşin fiyatı iki yüz yetmiş dokuz doksan dokuz. Evet, yine mankenin üzerinde gördüğümüz bu güzel rahat pantolon, e, paçalarında yırtmaçları olan pantolonumuz şu an için indirimde olan kıyafetlerden. Pantolonumuzun taksitli fiyatı yüz yirmi iki sıfır dokuz, peşin fiyatı yüz dokuz doksan dokuz. Evet, sıfır kol beyaz güzel bir gömlek modelimiz mevcut. Bu güzel sıfır kol gömleğimiz de indirimde olan kıyafetlerimizden. Bu gömleğimizin indirimli taksitli fiyatı yüz kırk dört yirmi dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, mankenin üzerinde güzel rahat bir elbise, diz altı bir elbise. Evet, elbisemizin arka profilini görüyoruz. İndirimde olan elbisemizin indirimli taksitli fiyatı iki yüz kırk dört on dokuz, indirimli peşin fiyatı iki yüz on dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, beyaz renkli, kolları desenli güzel bir elbisemiz şu an için indirimde olan kıyafetlerden. Elbisemizin indirimli taksitli fiyatı yüz elli beş otuz dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz otuz dokuz doksan. Evet, çiçek desenli güzel bir elbisemiz. Bu da indirimde olan, az önceki elbiseyle aynı fiyatı olan bir elbisemiz. Evet, yine rahat rahat giyebileceğimiz güzel, terletmeyen bir elbisemiz mevcut. Yarım kol, kol altları lastikli olan elbisemizin indirimli taksitli fiyatı yüz yirmi iki sıfır dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz dokuz doksan dokuz. Kız bu ne? Evet, bu ne dedim? Çünkü fermuarı açık kalmış. Denenmiş muhtemelen. Onu kapattım. Çünkü fermuarsız, fermuarı kapanmadığında görüntü hoş olmuyor.
Evet, böyle gösterebiliriz şimdi size puantiyeli kısa kollu elbisemiz, yandan da fermuarlı, az önce kapattım gördüğünüz gibi. Bu elbisemiz de indirimde olan elbiselerden, indirimli taksitli fiyatı yüz seksen sekiz altmış dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz altmış dokuz doksan. Evet, güzel sıfır kol bir elbisemiz mevcut. Uzun, rahat rahat giyilebilen, terletmeyen güzel bir elbise. Yeşil renkli. Elbisemizin taksitli fiyatı yüz otuz üç on dokuz, peşin fiyatı yüz on dokuz doksan dokuz. Yine farklı renk, yani siyah renk ama aynı fiyat, aynı model bir elbise. Renk seçeneği mevcut. Ve üçüncü bir renk, aynı model, aynı fiyat ve renk farklı, siyah, yeşil ve lacivert. Evet arkadaşlar, yine mankenin üzerinde güzel bir elbise görüyoruz. Boyundan bağcıklı. Evet arkadaşlar, elbisemiz, elbisemiz bu şekilde mankenin üzerinde gördüğümüz elbise. Bu da boyundan bağcığı. Evet, bu elbisemizin taksitli fiyatı üç yüz altmış altı yetmiş, peşin fiyatı üç yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Ve rahat rahat giyilebilecek arkadan lastikli güzel bir pantolonumuz mevcut arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pantolonumuzun taksitli fiyatı yüz seksen sekiz altmış dokuz, peşin fiyatı yüz altmış dokuz doksan. Evet arkadaşlar, pantolonumuzun, e, farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatlar aynı, renk seçenekleri. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pantolonumuzun başka renk seçenekleri de mevcut. Güzel bir, evet arkadaşlar, güzel bir gömleğimiz mevcut. Evet, kolunu bu şekilde katlayıp düğmeleyebilirsiniz veya şöyle düz de kullanabilirsiniz. Güzel bir gömleğimiz. Bu gömleğin fiyatı yüz yirmi iki yirmi, peşin fiyatı yüz dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, gömleğimizin farklı bir renk seçeneği de mevcut.
Evet arkadaşlar, yine güzel bir gömlek, yaz aylarında tiril tiril giyilebilecek güzel bir gömleğimiz mevcut. Bu gömleğimizin taksitli fiyatı yüz yirmi iki yirmi, peşin fiyatı yüz dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, güzel bir elbise modelimiz, gayet rahat giyilebilecek güzel bir elbisemiz mevcut. Bu, bu elbisemizin taksitli fiyatı iki yüz on bir on, peşin fiyatı yüz seksen dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, elbisemizin yine farklı bir rengi de mevcut. Elbisemizin yanlarında hafif de yırtmacı var. Onu da belirtelim. Evet arkadaşlar, kısa kollu bir elbise modelimiz. Diz altı hoş bir elbise. Bu elbisemizin taksit bu elbisemizin taksitli fiyatı yüz doksan dokuz yetmiş dokuz, peşin fiyatı yüz yetmiş dokuz doksan. Evet arkadaşlar, gayet rahat rahat giyilebilecek güzel bir gömlek. Uzun kollu gömleğimiz. Gömleğimizin taksitli fiyatı iki yüz yirmi iki yirmi, peşin fiyatı yüz doksan dokuz doksan dokuz. Evet. Evet arkadaşlar, yine rahat giyilebilecek güzel bir pantolon modelimiz. Arkası lastikli, fermuarlı bir pantolon. Pantolonumuzun taksitli fiyatı yüz altmış altı yetmiş, peşin fiyatı yüz kırk dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, etek tarzında güzel bir şortumuz mevcut. Arkada lastikli. Bu evet şortumuzun taksitli fiyatı yüz otuz üç on dokuz, peşin fiyatı yüz on dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, az önce gördüğünüz şortumuzun çok çeşit renkleri mevcut. Fiyatlar aynı, renk seçenekleri mevcut. Evet. Evet arkadaşlar, terlemeden giyebileceğimiz sıfır kol güzel bir tişört, güzel bir gömlek. Bu gömleğimizin taksitli fiyatı yüz kırk dört kırk, peşin fiyatı yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, yine, e, aynı, e, model, aynı fiyat, renk seçeneği farklı tabii ki. Evet, dediğimiz gibi model ve fiyat aynı ama fiyatı farklı, e, pa-, rengi farklı olan bir gömleğimiz.
Evet arkadaşlar, bol kelebekli güzel bir tişörtümüz mevcut. Bu sade olan bir tişörtümüz. Evet, bu tişörtümüzün taksitli fiyatı seksen sekiz doksan, peşin fiyatı yetmiş dokuz doksan dokuz. Evet, L C Waikiki mağazalarında çok çeşit, e, mal, e, çanta modelleri bulmanız mümkün. Bunlar çeşitli fiyat aralıklarıyla. Mesela şu yeşil şu an için peşin fiyatı yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Ee, yüz, peşin fiyatı yüz altmış dokuz doksan dokuzda olan farklı bir, yine indirimde olan farklı bir çanta. İndirimli peşin fiyatı yetmiş dokuz doksan dokuz. Ve çeşitli boy ve modellerde sırt çantaları mevcut. Şu pembe olanı şu an için indirimde olanlardan. Peşin fiyatı yüz dokuz doksan dokuz. Bu çantamızın peşin fiyatı yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Boy ve, e, model seçenekleri mevcut arkadaşlar.